Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle lezzetiyle damağınızda şölen oluşturacak, pratikliği ile mutfağınızın baş tacı olabilecek bir tarifim var. Kremalı kıymalı patates yemeği. Dilerseniz tarifime hemen geçelim. Tencereye sıvı yağı alalım. Üzerine kıymayı ilave edelim ve kıyma kavruluncaya kadar karıştırarak pişirelim. Kavrulan kıymaya daha sonra doğradığımız soğanları ekleyelim. Soğan diriliğini kaybedinceye kadar iki üç dakika daha kavurmaya devam edelim. Ardından baharatları, salça ve doğradığımız domatesleri de ekleyerek bir iki dakika daha kavuralım. Doğradığımız patatesleri tencereye ekleyerek güzelce karıştıralım. Son olarak sebze bulyonu suyumuzu ilave ederek tekrardan karıştıralım. Tenceremizin kapağını kapatıp patateslerimiz yumuşayıncaya kadar kısık ateşte pişirelim. Yemeğimiz piştikten sonra kremayı ilave edip bir iki dakika daha karıştırdıktan sonra yemeğimiz hazır. Üzerini dilediğiniz gibi süsleyip servis edebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.